Herkese merhaba sevgili canlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Rengarenk giyindim ki ben bu şapkayı taktıysam 4 yıldır 5 yıldır falan kullanıyorum. Yaz geldi demektir ve içimiz kıpır kıpır sıcacık olmuşken böyle denize gidemesek de, köyümüze varamasak da o köy bizim köyümüzdür diyerek yola çıkıyorum. Ve diyorum ki pürüzsüz ciltler için ne yaptım ben? Tabii ki kendime Braun Silk-épil 9'u aldım. Ve içinde hediyesi var. Nedir? Cilt bakımı için kullanabileceğim face makinesi var. Şu şekilde gösteriyorum. Çok güzel bir şekilde paketlenmiş ve bugün teslim aldım. Trendyol'dan aldım. Ne kadar aldım? 1099 liraya aldım. Birçok firmada var satışı ancak şöyle yorumları bir göz gezdirdikten sonra baktım ki en iyi yer 5 yıldızı hak etmiş. Dedim ki ben de alayım, bir 5 yıldız da ben vereyim dedim. Daha vermedim ama yıldızımı teslim aldım ama paketin dış kabı çok güzel kamufle edilmişti. Güzel kapatılmıştı. Bir hafta sürdü koronadan dolayı. İlk defa sizlerle birlikte açıyorum. Eksik gedik varsa da eğer birlikte görelim diye. Tabii ki dezenfekte ettim. Nasıl bir kolonya sıkı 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 <laughs> sımsıkı sıkı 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 sar beni Kenan'da oluyor buradan selamlar. Sımsıkı paketlemişler. Tabii ki ben de kolonya bir fıs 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 bayağı bir sıktım arkadaşlar. Çok güzel dezenfekte ettim. 2,5 saat falan bekledi öyle. Dış ambalajını direkt dışarı attım. Çay ağacı sıvı el sabunuyla çok güzel bir şekilde ellerimi dezenfekte ettim ve geldim karşınızdayım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere paketimiz bu şekilde. İçinde neler var? Ben hemen arkasından okuyayım. Kaç başlık var? Toplamda 11 ekstra başlık varmış arkadaşlar. Bir vücut için sünger var. Yıkama için brush araçları var. Sensitive brush'ı var. Yüz için var epilatörü. Aynı zamanda bir sürü masaj pedi var. Normal alma epilasyonu var. Şu şekilde gösteriyorum. Yüz için kullanabiliyorsunuz. Vücut için kullanabiliyorsunuz. Yani bu ürünü kullanmadım ama bir sete 1099 TL eder mi etmez mi? Ne zaman göreceğiz? Bir sonraki videoda açıklarım arkadaşlar. Kullanayım. İlk ambalajını gördüğünüz üzere şuradan ben açacağım. Daha önce açılmamış. El bile değmemiş. Gerçekten söylüyorum. Fabrikadan çıktığı gibi bana gelmiş. Çünkü bazılarında böyle oynama oluyor. Sonradan ay yanlışlıkla açılmış deyip bantla yapıştırıyorlar ama bunu ben açıyorum şu an. Muhtemelen içindeki parçacıkları da fulldür. Ben zaten bu kutuları saklıyorum genelde. Neden derseniz yarın öbür gün bozulduğunda veya bir şey olduğunda kendi kutusuyla birlikte gönderiyorum, ambalajıyla birlikte. Annem de diyor bu kadar kutuyu ne yapacağız? <laughs> Her yer kutu kutu kutu. Çin'den aldığım AliExpress kutularını bile saklıyorum. Hey yavrum hey yani. 10 yıl önce aldığımız televizyon kutusu bile hala evde. Benim gibi olanlar var mı? Faturasını atmayanlar falan. Yani kesin vardır. Şöyle bir Silk-épil 9 kitapçığı bizi karşılıyor. Nasıl kullanacağımız konusunda bilgiler var bunda.
Hemen burada Face Spa. Evet, spa az önce aklıma gelmemişti. Face Spa'nın nasıl kullanacağı hakkında bilgileri var. Bunu da bu şekilde koyuyorum. Şurada ayrı bir parçasıyla verilmiş. Bunlar epilasyon için ve bir pil verilmiş arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Pil de koymuşlar içine, koymayabilirlerdi. Burada spa için özel başlıklar. Bunları da tek tek açacağım. Burada aynı zamanda özel bir çantası var muhtemelen. Hemen bakıyorum. Yani 1099 lira eder mi diye soruyorsunuz ya, gerçekten böyle. Çünkü benim gibi bunu çeken yok. Ben araştırdım, doğru düzgün çekmemiş kimse. Ya da almamış, bilmiyorum. Ay çok güzel vallahi kesesi, beğendim. Bununla da her yere böyle tatile giderken falan her yere götürebilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay. Bir de böyle gerçekten Silk-épil olduğu belli olmuyor. Braun yazıyor ama içi gözükmüyor. Ben de bundan önce Silk-épil 7 vardı. Artık böyle son demlerini yaşıyor. Böyle bitsem mi bitmesem mi ölsem mi ölmesem mi derken ben çok memnun kaldığım için yengeme de Silk-épil 7'nin setini aldırdım. Sonra baktım ki Silk-épil 9 çıkmış. Ve hem de tam renk benim rengim yani. Bir tane şöyle adaptörü var. Ve diğer ürünlerine şuradan ulaşacağız galiba. Şurayı açıyorum hemen. Tıt tıt. Yere atıyorum. Ya sen nasıl bir güzelliksin. Sen büyüdün de Braun Silk-épil epilasyon aleti olduğunda Nurcan ablana mı geldin? Şu şekilde gösteriyorum. 7'sinden farkını direkt ilk gözünde. 7'sini kullananlar var mı? Memnun kalanlar. Kırmıyor arkadaşlar. 2009'da aldım. 10 yıl kullandım. 10 yıl kullanan var mı? Ben kullandım arkadaşlar. Hala daha gider. Bir yıl daha gider ama şöyle bir durum var. Artık şarjı saatlerce sürmüyor. Yani yarım saatte bir şarj etmem gerektiği için de maalesef ki böyle gıy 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 beni bıktırıyor artık yani. Çünkü bir saat içinde tüm vücudunu alabiliyorsun aslında. Ama maalesef ki artık ömrü miladı dolmuş. Nurcan abla yeter artık bırak beni diyor yani, bırak beni gibisinden. Ama çok güzel, çok beğendim ya. Öbürü de böyle altın sarılıydı. Ona da aşık olmuştum görür görmez. Ben böyle eşyalara karşı bir sevgim var. Allah rızası için hepsini gerçekten çok seviyorum. Oy benim bebeğim, Silk-épil 9'um benim. Şöyle bir tırtlatalım mı? Hiç şarjı yok. Gördüğünüz üzere. Bu arada bunu ıslak kuru kullanabiliyorsunuz. Adaptörünü göstermiştim. Silk-épil 7'den biliyorum. İlk bakıştaki gözünüzü alacak kısım şu ağzı biraz daha geniş geldi bana arkadaşlar. Tabii odamda olduğu için diğer 7'si keşke getirseydim, kıyaslama yaparım ama bir sonraki videoyu kıyaslama olarak yapabiliriz. Hangisini almak istiyorsunuz diye. Fiyat farkında yapabiliriz. Silk-épil'in 7 seti şu an 600 lira civarında, 599 falan. Neden bu kadar arttı? Geçen ay 100 lira eksikti yengemi alırken. Çünkü herkes şu an kuaföre gidemediği için mecburen evde yapmaya kalkıyor. Evde yapmaya kalkınca da biliyorsunuz ki sevgili severler diyecekmişim. <laughs> Sevgili markalarımız, firmalarımız bu durumu avantaja çeviriyorlar diyeyim. Daha böyle kötü bir cümle kullanmayayım yani. O yüzden Silkepil 9'u önereceğim mi, önermeyeceğim mi bakacağız arkadaşlar. Aldığım yeri öneriyorum ama şöyle söyleyeyim. Ya firma ne satıyorsa satsın. Gerçekten çok güzel bir şekilde ambalajlamıştı. Aldığım ürün fiyatı da değer mi değmez mi? Bunu Braun ilgilendirir. Ama satan firmayı ilgilendirmez. Satan firma kendi üzerine düşeni yapmış arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada şöyle bir çok yumuşak fırçası var. Muhtemelen buna pil koyuyoruz. Şöyle bir açıp bakacağım. Buradan mı açılıyor? Bu da böyle oynamalı bir şey. Muhtemelen buradan. Bu ne kilidi? Evet, buraya pil koyuyorsunuz. Şu an tırnağımla yapamayacağım çünkü tırnaklarımı kestim. Şurada küçük bir yeri var. Pili buna koyuyorsunuz. Yüzünüzü temizliyorsunuz. İlk kez kullanacağım yüz temizleme cihazı ve aleti. Foreo herkeste var. Muhtemelen benim de çekeceğimi düşündü birçok arkadaş. Elinde var mı, kullandığım mı, memnun musun dediler. Yani şöyle, benim farklı bir firması var. Firmanınki var kuzenimde. Onun böyle titreşimine falan baktım. Hani daha alt seviyede bir firmanınki. Baktım ama beni cezbetmedi. Yani onun böyle titreşimi yani çok böyle temizleyecekmiş gibi gelmedi. Bir de ben çok titreşimli şeyleri sevmiyorum. Neden? Hücre sinirlerini uyardığı için böyle daha önceden şey vardı, bilir misiniz? Böyle belinizi eritmek için hala daha vardır muhtemelen böyle sallanan kemerler. Aslında onlar çok acayip bir şekilde ya gerçekten doktorunuz falan tavsiye etmesi lazım. Böyle herkesin evinde alıp kullanabileceği şeyler değil, elektrikli olduğu için. Tamam, yürüyüş bantı bir nebze, spor yapıyorum bir nebze ama oturduğunuz yerde vücudun çeşitli bölgelerine böyle elektrik veriyor arkadaşlar onlar. Yani iyi bir şey mi? Bence değil. Neden? Çünkü vücudunun hiç sen böyle televizyon izliyorsun, gerekirse çekirdek çitliyorsun, eline törpü yapıyorsun. O senin orada karnını zayıflatıyormuş. Bir yerlerini çalıştırıyor, kalp atışını yükseltiyor ama vücut yorulmuyor. Yani sizce bunu spor dışında yapan bir şeyler iyi bir şey midir? Ya ben kesinlikle firmayı kötülemek adına demiyorum ama ben kullanmam. Denedim. Denedim yani, böyle elektrik veriyor falan. Direkt sizin nabzınızı yükseltiyor, kalp atışlarınızı yükseltiyor. Bildiğiniz böyle saatler spor yapmış gibi hissediyorsunuz ama eliniz kolunuz yorulmuyor. Sadece kalpte bir değişme var. O yüzden kendimi kötü hissettiğim için gerçekten dedim direkt bunu iade edin. Çok gereksiz bir şey. Ne alalım dediler. Bunu iade edeceğiz ama işte parasını alamayız falan. Git dedim tansiyon aleti al. Hatta dedim ver bana ben kullanırım dedim. Parası neyse ben vereyim yani. Tansiyon aleti hepsinden daha iyi. Yani kesinlikle böyle bel cihazlarına falan filan kalmayın. Kalkın adam gibi spor yapın. Eğilin, kalkın, namaz kılın 5 vakit. 5 vakit namaz kılın. Çok güzel spor bu. Ondan sonra Yani en kötü yapabileceğiniz kendinize sağlıklı olarak evde yer silmek olabilir. Viledayla silerken sağ sol yapmanız olabilir. Ya da yukarı kalk hareketiyle bir yerlerin tozunu alabilirsiniz. Ama kesinlikle öyle makineler kullanmayın. Gelelim titreşim kısmına. Foreo'yu bilmiyorum, kullanmadım. Ama denediğim cihazdaki titreşim miktarı yoğunluğu bana göre değildi. Gerçekten temizleyip temizlemediğini bilmiyorum. Ama Foreo'ya o kadar para verir miyim? Açıkçası vermem. Yani çok iyi olup olmadığını denemem lazım, görmem lazım. Gerçekten bu kullananlar memnun mu? Birçok kişiye güvenmediğim için gerçekten aa çok iyi falan filan deyip övüyorlar. Çok kişiye hediye geldiği için böyle tıkırt diye parasıyla kendisi alanlar bana yazarsa eğer kullanıcı yorumu olarak parasını ödeyip alanlar, Nurcan Hanım gerçekten çok memnun oldum. Foreo'nun şunu kullanıyorum, işte Luna'sı falan var, araştırdım. Gerçekten memnun kaldıysanız bana da atın. Yani ben de güzel bir şeyleri cildimde kullanmak isterim. Ama bunun dışında hediye gelenlerden, böyle ünlülerden bazı influencerlar, işte YouTuber'lara falan böyle hediyeler falan geliyor. Onların göndermesiyle memnuniyetlerini üst düzeyde yaşayan, tamamen reklamasyonları üst düzeyde yaşayan insanların yaptığı reklamlarla bir şeyler almıyorum. Siz de almayın. Neyse, çok konuştum gene. <laughs> Bir tane yüz temizleme cihazından neler neler oldu. Neler neler söyledim, neler neler geçirdim yani. Neyse. Şöyle bir alet var. Bu alet de yüz temizleme için muhtemelen bunun ucunu çıkartıp bunu takıyoruz arkadaşlar. Aynı işlemi görüyor. Bu da bunun kapağı diye düşünüyorum. Yes. Evet, doğru. Rengi çok güzel, çok hoş, çok temiz. Çok kaliteli gözüküyor. Tabii dediğim gibi ne işe yaradığını zaten söyledim. Epilasyon aleti ve bu da spa seti cildiniz için, yüzünüz için, aynı zamanda vücudunuz için kullanıyorsunuz. Ancak gerçekten Silk-épil 7'nin memnuniyetini Silk-épil 9'da yaşayacak mıyım? Yani içimden bir ses gerçekten söylüyorum. Braun bu işin uzmanı. Daha önceden annem küçükken, yani annem küçükken değil ben küçükken annemin Philips vardı galiba, yanlış hatırlamıyorsam pembe bir poşeti vardı böyle. <coughs> <coughs> Affedersiniz. Çok konuşunca böyle tükmüğüm kaçıyor. Annem şey yapmıştı bana. Yani merak ediyordum, böyle gidiyordum ya, diyordum ki ne yapıyorsun acaba? Bana da yapsana falan, böyle makineyle alınması çok hoşuma gidiyordu. Ondan sonra annem bir gün böyle bacağıma değdirdi. Ben 360 derece dönerek koşmaya başladım ya. Dedim ki bu nasıl bir acı? Nasıl bir dayanıyorsun falan gibisinden böyle. Neyse, çocuk haklı. Velhasıl kelam. Poşetini falan çok beğenmiştim. Ben büyüdüm. Annem onu 10 yıl falan kullandı bu arada. Ben kullandım üstüne. Ondan sonra denedim.
Çok böyle kişisel olan şeylerin başlıkları var böyle mesela daha dar başlıkları. Eğer paylaşırsanız aranızda güzel dezenfekte ederseniz anne kız kullanabilirsiniz. Ama onun haricinde böyle 7/24 arkadaşlar arasında dönüştürüp kullanamazsınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Herkesin cilt rahatsızlığı olabilir. Birbirinize bulaştırmayın. Kandan bulaşabilir, terden bulaşabilir, ciltten bulaşabilir, mantar gibi hastalıklar. O yüzden genellikle bunlar kişisel olan şeyleri tek başınıza kullanın. Ama dediğim gibi ben annemde kullandım. Yıllardır hiçbir problem yaşamadım. Allah'ıma çok şükür de. Zaten aynı evin içinde yaşıyoruz. Bir şeyler olacağı zaman oluyor, artık yapacak bir şey yok o konuda. Ama dediğim gibi kişisel özel aletlerinizi arkadaşlarınızla kesinlikle paylaşmayınız. Silkepil 7'den gerçekten memnun kaldım. Annemin o Philips olandan da çok memnun kalmıştım ama ondan sonra ilk aldığım alet Braun oldu. Braun olduğu için Silkepil 7'sinden gerçekten söylüyorum 10 yıl kullanarak memnun kaldım ve kırma dahi yapmadı. Şu an bozulmasına rağmen makinamın. Ondan önce de bir aralıkta Braun almıştı annem ama kaç olduğunu hatırlamıyorum Philips'ten sonra. Ben de 7'sini almıştım. Hiç unutmuyorum. O zaman kaç? Ne kadar vermiştim ya? Gene iyi bir rakam vermiştim yani, böyle hatırı sayılır bir paraydı. Bundan da çok memnun kalacağımı düşünüyorum. Şuradaki dişler değişmiş. Ağzı genişletilmiş. Sensör aynı. Ama bu sağa sola artı işareti ne, bunu anlamadım. Şuralardan bir şey var herhalde. Bir pembe böyle şey var. Okuyunca anlayacağım artık. Yapacak bir şey yok. Bunu da böyle koyayım. Geçelim başlıklarımıza. Adaptörünü de koyalım. Hatta şunu hemen şöyle koyayım. Çok güzel yapmışlar. Ben yanlış şekilde açtım herhalde. Çünkü onun böyle ortadan çıkması lazımdı. Komple plastiğiyle beraber ayrılması lazım diye düşünüyorum. Şunu kenara çekeyim hemen. Hemen parçacıklarına da bakalım. Zaten kullanılacak. Bu arada 10 yıl boyunca kullandım arkadaşlar. Ürün hiçbir şekilde servise gitmedi, bakıma gitmedi. Belki göndersem şu an servis pilini falan değiştirebilir diye düşünüyorum ama hani ben hiçbir şekilde göndermedim ve çok memnunum. 10 yıl boyunca çok iyi kullandım. Hemen şöyle bir adaptör var. Aa, adaptör <laughs> diyorum ya. Başlığı var. Bu da muhtemelen evet. Body olan vücut şeyinin başlığı muhtemelen bu. Bunlar bile jelatinli, harika. Yani bayıldım. Çok güzel yapmışlar. Tek tek jelatinli koymuşlar. Bu zaten kesme makinesi olarak özel bölgenizde, genital bölgenizde de bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Çok iyi olmuş, kitleme yeri olmuş burada. Kitlemesi var. En azından sıkıştırma olayı daha aza iner. Bu da şarj aletini, evet, yüz için olanını oturtturma yeri bu da. Tık diye şarj etmek için galiba, muhtemelen, ya da Silkepil'in kendi şeyi olabilir. Gördüğünüz gibi bir temizleme fırçası var.
Kaç başlık var saymadım ama pili de sayıyorsak 11 demek ki pille birlikte. Böyle bir ağzı var. Hemen şuradan bakayım. 1, 2, 3, 4, 5. Pili de sayıyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bu Silkepil'in 11 başlığı var. Bunları ayrı case olan hediye diye geçiyor zaten. Normalde de bunların fiyatı 400 lira falan herhalde. Şu şekilde bir başlığı var. Bu sponda sünger de diye herhalde. Cilt için kullanılan. Bunu da ayrı koyayım. Bu vücut için. Ay çok güzel, çok sevdim. Bir şey soracağım. Ay bu şey var bizim şeker peelingiyle çok güzel olur ya. Brown Sugar'la birlikte bunu mutlaka deneyeceğim. Denedikten sonra size söyleyeceğim. Masaj yapan silikonlu aleti. Alımı da çok güzel. Bunu da çok beğendim. Bu da muhtemelen setiyle birlikte kullanacağım bunu. Bu da harika olur. Çok yumuşak. Cildimi nazikçe temizleyecek. Şöyle bir plastik var ama muhtemelen bunu bunun içine sokuyor olabiliriz. Tüm yeri saydım. Yine şöyle bir fırçası var. Mavisi bunun. Bunları da aslında poşete koyabilirlerdi ama fırçalar bozulmasın diye mi koymamışlar onu anlamadım tam olarak. Evet, bunlar mavi ile morun muhtemelen böyle aralardan çıkacak bir şey. Çünkü iki tane var. Aynı zamanda bir ufak maviciğim var fırça. Bir de ufak beyaz var şu şekilde. İki tane arkadaşlar. Yani 11 kalem üründen daha fazla. Çünkü çantayı da sayıyoruz bununla birlikte. Demek ki pili saymıyormuşuz. Normal Braun Silk-épil aletin pili saymadan pil hediyeymiş. 11 tane başlıklı Silkepil'in, bir de Space Spa'nın da diğer başlıkları var. Hepsi birbirinden harika arkadaşlar. Çok beğendim. İnşallah kullandığımda da müşteri olarak da memnuniyetim. Şu an 5 yıldız vereceğim Trendyol'dan. Nereden aldım konusunda aşağıya linki bırakırım. Siz de oradan alışverişinizi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Memnuniyet kısmına gelince firmayı memnuniyet konusunda firmaya 5 yıldız vereceğim. Ürünü kullanmadığım için ek sonradan yorum yapabilirim bununla alakalı. Bu şekilde yine konuştum, çok konuştum. Bir önceki videomu nasıl buldunuz arkadaşlar? Makyaj videomu beğendiniz mi? Bu şekilde videolar gelsin mi? Çok net ışıkları yakalamaya çalışıyorum aslında. Elimden geldiğince tek başına gerçekten video çekmek o kadar zor ki yani o ışığı yapmaya çalışıyorsunuz. Buradan gittikten sonra videoyu editlemeye çalışıyorum. Gerçekten bana destek olanlarınız var. Allah razı olsun. Gün geçtikçe abone sayımız yükseliyor. Soru soran, yorum atanlar oldukça ya da bana sosyal medyadan ulaşıp ya da WhatsApp numaralarından ulaştıktan sonra bir sürü sorularınız geliyor.
Gerçekten bunları tek tek cevaplarken o kadar çok mutlu oluyorum ki yorulduğumu bile hissetmiyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü gerçekten çektiğim videolar bir işe yarıyor. Beni gerçekten anlayabilen insanlar var ya da ben birilerine gerçekten yardımcı olabiliyorum kısmındaki mutluluk paha biçilemez. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Aynı zamanda çekilişlerimiz devam edecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu Anneler Günü kısmını atlatalım. Ondan sonra bakalım <laughs> Mart'ta kaldım ben. Mart'ta kaldım. Mayıs'ı atlatalım Anneler Günü kısmını. Haziran'da belki böyle ortalık biraz daha açılınca, çünkü kargolarda da problem yaşıyorum bu aralar. Çok daha iyi olur bu çekiliş kısmı diye düşünüyorum. İnşallah ülkemizden bir an önce elini ayağını çeker bu rahatsızlık. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, hala daha kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve <laughs> kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı, ilk bildirimlerden siz haberiniz olsun, ilk videolardan <laughs> sizin haberiniz olsun isterseniz bildirimleri açmayı, bu video hakkında da kullananlar kullanıcı yorumlarını atarsa çok memnun olurum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.